Yeah, we want to win this game so much, and we need the points because our situation is not so good how we want before the season.
Geçen sezon evimizde çok iyi maçlar çıkarıyorduk, çok güçlüydük. Ama ne yazık ki bu sezon işler istediğimiz gibi gitmedi iç sahadaki maçlarda.
Of course, it's derby, it's so important for the city, so important for us, so important for everybody, and so important for Trabzon also. The last 2 years they don't get a point against us, and for them is, I think it's more pressure. But how I said before, we are not in the good position, so we need points and we go to win to Trabzon.
Tabii ki derbi çok önemli bizim için, şehir için çok önemli, herkes için çok önemli bir karşılaşma. Trabzonspor için de bu böyle. Geçen sezon bize karşı puan alamamışlardı. O yüzden belki de onlar üzerinde daha büyük baskı olabilir. Ama söylediğim gibi istediğimiz noktada değiliz ligde. O yüzden çok zor bir karşılaşma olacak. Çok önemli bir maç bizi bekliyor.
Yeah, we are also sad because in the cup we have also dreams, but in Trabzon game it don't look good.
Tabii kupada bizim de hayallerimiz vardı fakat ne yazık ki bunlara ulaşamadık. Ama kupa maçlarının lig maçlarından farklı olduğunu düşünüyorum. O maçta biz de çok üzülmüştük, evet. Ama son iki sezonda onları 3 kez yenmeyi başardık. Lig her zaman farklıdır ve bizim hedefimiz tabii ki orada kazanmak olacak.
Yeah, we try our maximum, but we cannot forget Trabzon have very good squad, they have very good team, but the results for them also not so good in this season. So I think it's very hard and very interesting game.
Tabii ki çok zor bir karşılaşma olacak. Onların bize güvenmesi çok önemli ama Trabzonspor'un çok kaliteli bir kadrosu var. Çok iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Onlar da bizim gibi bu sezon istedikleri sonuçları elde etmediler. Çok zor bir karşılaşma olacak, bunu söyleyebilirim.
I'm happy, of course. Of course, the result is not good, but we feel the supporters behind us, the coaching staff behind us, everybody.
Tabii ki mutluyum ama sonuçlar beni memnun etmiyor sadece. Şehirde herkesin desteğini hissediyoruz. Teknik heyet bize çok büyük destek veriyor. Herkes bize büyük destek veriyor. Bu bizim için büyük bir itici güç. Onların bu desteği vermesini devam etmelerini istiyoruz. Tabii ki istediğimiz sonuçları elde etmedik. Henüz mutlu değiliz bunlardan ama genel olarak burada olmaktan dolayı tabii ki mutluyum. This process.
First of all, this is not my job to decide for this question, but I think it's so positive because if we lost two times, everybody say İlhan Palut out. If we win two times, İlhan Palut is the king. So I think we need to find the between.
Bu işler böyle oluyor. İki maç kaybedince herkes İlhan Palut gitsin diyor. İki maç kazanınca İlhan Palut kral ilan ediliyor. Bence bunun birazcık orta yolu bulunmalı hepimiz için. Bizim için de, hoca için de nerede olduğumuzu, ne olduğumuzu daha net görmemiz lazım. Tabii ki şu anda herkes için en iyisini diliyorum ben.
I think until the last minute we believe our coach.
Biz son ana kadar hocamıza güveniyoruz, bunu düşünüyorum.